Evet arkadaşlar merhaba. Çok uzun bir süre oldu CarLife çekmiyorduk ama bugün CarLife çekmeye başladık ve yanımda duran araba bir Sharan.
Okay.
Evet, Türkiye'de bulamayacağınız bir model olan Volkswagen Sharan'la beraberim. Öncelikle dış tasarımdan tabii ki başlayacağım. İlk defa bu arada sıfır kilometre bir araba test alıyorum. Hatta ilk defa bir araba test alıyorum. O yüzden çok mutluyum. Bilmiyorum videoyu düzgün yapabilecek miyim fakat e, öyle umut ediyorum. Dış tasarımdan başlıyorum. Dış tasarımı aslına baktığınızda aynı bir Golf'e benziyor. Yani bir Golf kaputu görüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Tabii ki bir önceki Golf'e, çünkü burada ledli farları yok. Eski tip bir ledli, eski tip bir halojen far kullanılmış. E, aşağıda geniş sis farları, e, geniş kaputlar var. Burada geniş hava girişlerinin olduğu bölüm var. Ön tasarımda tabii ki bu bir e, M P V tarzı bir araç olduğu için böyle biraz e, büyük, e, yüksek gelen bir ön tasarım var. E, onun dışında yan e, profile geçiyorum. E, profilden baktığınızda da öncelikle sizi çok büyük kapılar karşılıyor. Yani inanılmaz büyük kapıları var ve tabii bu kadar büyük kapılarının olması size aslında güzel hissettiriyor. Çünkü içeride çok geniş bir yaşam alanı olduğunu anlıyorsunuz ve tabii ki aynı zamanda geniş yaşam alanı, e, olmuşken size şöyle göstereyim. E, şu özelliğin de olması insanı şımartıyor açıkçası. E, bu arada bu full model bir araç. O yüzden hani söyleyeyim, bu boş, boş paketlerde sanırsam yok. Jantları neden yok diye bana, e, yazacaksınız. Çok çirkin duruyor işte full model falan. Kış lastiği takıldığı için jantları takmamışlar. Almanya'da burada pek buna dikkat etmiyorlar. Şimdi hazır, hazır kapıyı açmışken bir de arka iç mekana bir bakalım istiyorsanız. Evet, arka iç mekana, e, geçtim. Bakın şu koltuk şu anda o kadar geride ki yani ben az önce inerken geriye almıştım. Ona rağmen çok geniş bir yaşam alanı var. Oturma pozisyonu ne çok dik ne çok kötü. Burada havalandırmalar var. Burada inanılmaz büyük gözler var. Bir sürü eşya koyabileceğiniz. Bunların hepsini tabii ki çekeceğim sizlere. Ee, yedi kişilik olabiliyor. Arkada da yer var. Ee, arkada havalandırma yok. O kötü biraz. Onun dışında e, her şey güzel. Deri koltukları var. Do-, koltuklar üç kişi rahat oturabilir. Şaft tüneli yok. Ee, böyle arka mekandan bu kadar. Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Ve Arabanın arka bölümüne gelmiş bulunmaktayım. Şu, e, ledli yanan stoplar inanılmaz güzel gerçekten. iki sıfır T D I four Motion bir makinamız var. Yani böyle bir araçta böyle bir motor beklemezsiniz tabii ki. Çünkü bayağı güçlü. Yani inanılmaz, e, değerleri var. yüz doksan beygir güç var ve dört çeker aynı zamanda. E tabii arkaya gelmişken arka tasarıma bakmak, o, bakmamak olmaz. E, bayağı da büyük bir yükleme, e, eşiği var. Yani te-, arkası biraz dolu. Çünkü ben bu ara-, arabayı emanet aldım diyeyim. iki bin on sekiz model, daha yeni geldi. Daha kilometresi bin bile yok. E, bagaj hacmi litre olarak ekrana yazarım. Tam bilmiyorum ama inanılmaz büyük. Zaten böyle bir araçtan da büyük olmasını beklersiniz. E tabi full paket olunca da bu elektrikli kapı geliyor. Yani hem bu kapılar elektrikli hem bu elektrikli ve bu arada anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Evet, Volkswagen'lerin çoğunda olmaz. Anahtarı size göstereyim ben. Bakın anahtar şu, anahtar bu. Bildiğimiz klasik Volkswagen anahtarı açılabilen. Fakat dediğim gibi anahtarsız giriş ve çalıştırması bulunuyor. E bu kadar konuştuk. Ne yapalım? Direksiyon başına geçelim değil mi? Hadi geçelim. Şimdi de arabanın içine geçelim. Artık biraz sürüşe başlayalım. Aracın içerisine ilk geçtiğimizde fark ettiğimiz çok yüksekte oturuyorsunuz. Yani bir minibüs kullanıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. E, hatta bir minibüs kullanıyorsunuz neredeyse. Ama, e, Türkiye'deki Volkswagen'lerden bir farkı var ki o da şu: ekranın navigasyonlu olması. Yani burada navigasyon ekranı var, pusulası var. E, ve bunu opsiyonel olarak almıyorsunuz. Bu bütün Almanya'daki araçların neredeyse hepsinde ge- geliyor standart olarak. İçeride eşya gözü bakımından çok fazla yer var. Yani burada çok büyük bir alan var. İşte torpido gözü çok büyük ve içi kadife kaplı. E, kapı içleri keza çok büyük. Ba-, iki tane bardaklık var burada. O, şurada küçük bir göz var. Telefon koymak için kaydırmaz. Şimdi iç tasarımda buraları yumuşak plastik, şu hariç. Bu sert plastik. Başka iç mekanda size söyleyebileceğim, ya inanılmaz geniş bir iç mekanı var. Acayip bayağı bir geniş iç mekan. Çok büyük bir arabayı kullanıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Bu kapının buraları sert de değil, yumuşak da değil. Bir değişik, anlayamadım ben de tam nasıl bir şey olduğunu. Ne sert ne yumuşak yani, öyle söyleyeyim size. Direksiyon eski Volkswagen'lerden, hani hatta şu anki Volkswagen'lerden de tanıdığımız direksiyon. Altı kesik spor modellerden. Bu araçta bir spor model direksiyon ve derili. Derisi de gayet böyle yumuş yumuş güzel. Ee, onun dışında iç mekanda başka işte elektronik klimalar var. Tabii koltuk ısıtma da var. Şöyle çekeyim size koltuk ısıtmayı da.
E, koltuk ısıtması da çok güzel çalışıyor. İçeride başka özellik olarak burada full dolu tuşlar var. Yani kapının, bagajın tuşlarının haricinde işte E S P off, e, start stop off, işte otomatik park sistemi var bunda da. Onu kapatıp açabiliyorsunuz ve park sensörlerini kapatıp açabildiğiniz bir, e, tuşlar var burada da. İç mekandan, e, bu kadar ya. Bir de düz vites. Şurada e, dört çeker yazısı da var. Start stop düğmesi de burada. İç mekanda fazla başka anlatılacak bir şey yok. O kolçak yukarı aşağı kalkıp iniyor, ayarlanıyor. İleri geri de ayarlanabiliyor. Bu da konforunuz için, uzun yol için özellikle çok iyi bir detay. Geleyim, e, motor ve şanzımana. Motor ve şanzıman işte iki, iki sıfır, e, T D I bir Volkswagen motor var. yüz doksan P S'lik dört çeker bir motor. E, yani bu araçta dört çeker opsiyonu var. E, şanzıman düz vites olduğu için geçişleri gayet, yolları iyi. Şöyle bir denediğimde çok güzel yollara sahip. E, altı ileri vites, e, yaklaşık altıncı viteste iki bin devirde giderken yüz yirmi beş yüz otuzu görebiliyorsunuz. Motor ve şanzıman hakkında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani gerçekten yüksek performansa sahip bir motor. Dediğim gibi yüz doksan beygir güç üretiyor bu motor. Ve yüz doksan beygir güç de az bir güç değil. Tabii araba büyük. Büyük de olsa yine de bayağı çekişi kuvvetli, güzel bir araç. Tabii şimdi bir de bu aracın güvenlik sistemleri var. Güvenlik sistemlerinden biraz bahsedeyim. Ee, işte ön tarafta çarpışma önleyici sistemler var. Bunu direksiyonun üzerindeki, e, kumandalardan ayarlayabiliyoruz. E, araç, aracın başka bakıyorum güvenlik sistemi olarak işte şerit takibi var. Ee, onun dışında şöyle bir baktığımda iç mekanda başka görebileceğim, dediğim gibi bu çok büyük bir araç. Yani ultra lüks bir araç değil, bir M P V bu. Bir M P V standartlarında, e, aslında çok üst seviyede. Yani buraların yumuşak plastik olması bile bayağı bir, e, kalite algısını yükseltiyor. Buralar da keza öyle. Tabii ülkemize bu araba geliyor mu? Gelmiyor. Onun yerine Seat, e, Alhambra geliyor. Alhambra da bunun kadar iyi diyebilir miyim? Yani bu kadar lüks hissettirmiyor. Özellikle direksiyon hissi anlamında. Bu araç keşke ülkemize gelse ama gelmiyor. Bunun şimdi Almanya'daki fiyatını soracaksınız. Almanya'daki fiyatı bu aracın, e, yaklaşık olarak elli bin euro civarında. Yani Türkiye'de bir Alhambra'ya baktığınızda işte Alhambra yaklaşık ya iki yüz bin liralara yaklaşan bir fiyatı var. yüz seksen küsür bin lira.
Ama burada bu araç elli bin euro. Yani bir burada kazanan insan için ulaşılması gayet, e, kolay bir araç aslına bakarsanız. E, ülkemizde var mı zaten bu araba? Yok. Ya keşke olsaydı. Ben de isterdim yani böyle bir araç, araç özellikle büyük aileler için, yani yedi kişilerin de kullanabileceği, yedi kişinin de binebileceği bir araç. Klima sistemi çok güzel. Her ya-, her yanınızda klima sistemi var. İşte tepe, işte, e, arka koltukların orada, tepelerde falan her yerde bir şeyler var yani araçta. Çok fazla eşya gözü var dediğim gibi. Elektronik park freni var. Onu, onu da söylemeyi unuttum. Auto hold sistemi var. Yani yokuşta kalkış destek sistemi diye geçiyor bu. Ee, buradaki ekran, e, şey renkli ekran, yani siyah beyaz değil, normal rengarenk bir ekranı var. Güzel bir gösterge paneli var. Ortalama tüketim şu an, e, dokuz nokta dokuz civarında, on civarında gösteriyor, seyrediyor. Evet, on nokta beşmiş bu arada. E, aslında bu şu an araba daha yepyeni olduğundan kaynaklı böyle. Onun dışında bunun ortalama tüketimi boyutlarına bakarak ve iki sıfır dizel motoruna bakarak aslında bu, e, aracın yakıt tüketimi ortalama olarak sekiz litre civarında olacaktır. Tabi uzun yolda bunu altı nokta beş hatta beş nokta beşe düşürebileceğinizi de unutmayın. Ekran çok güzel. E, yakınlaştığınızda hissediyor ekran. Yani yeni Volkswagen ekranı ama, e, görünüşü sadece eski. Bakın şöyle ya elim yaklaştığında hissediyor. İşte telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ya ekran acayip böyle sezgisel çalışıyor. Çok güzel çalışıyor. İşte trafik bilgilerini alabiliyorsunuz. Navigasyon tabii, pusula. İsterseniz pusulayı kapatabilirsiniz. Böyle güzel bir ekran. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Uzun zamandır CarLife çekmiyordum. Bugüne nasipmiş. Bu arabaya nasipmiş. Türkiye'de olmayan bir araba. Sanırsam Türkiye'de ilk testini ben yapıyorum bunun. Bu aracın. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, elimden geldiğince anlatıp anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.